Puan almanı istiyorum. Seçenek bile değiştirecek kadar sana yardım ediyorum. Çok tatlı bir tweet okuyorum. 3 Nisan tarihli. Halk nasıl maske alacak diye ortalığı karıştıranlar. Ben siyez unuyla evde yaptım. Beyaz un da olur ama sağlıksız. Demiş. Cihan Ercan mı? Can Gürses mi? Viktor Navroski mi? Bak, hayatını kolaylaştırmaya çalıştığımın altını çizmek isterim.
Evet. Yani yine şıkların gerçekten çok özenle seçilmiş. Çok belli. Nereye inanmak istersen oraya gider yani. Onunla ilgili şeyler var.
Gidebilir.
Cihan yani diyet yapmaz. Siyezun unu da çok böyle cümle içinde kullanır mı bilmiyorum yani. Sanmıyorum.
Bir daha düşün.
<laughs>
Bak Merve yardım edeyim mi diyor. Bak Merve yardım edeyim mi diyor. Bak Ebru biliyorum ama yazmayacağım diyor. Bence yardım iste. İki kere yardım isteyebiliriz bence.
Canan Karatay yazan var. Bayağı beni trollemeye gelenler var bugün.
Merve söyle söyle.
Yorumları bence kapatalım. Sen az önce kopya çektin. Evet, haklısın. Bak, Kerem diyor ki,
Şöyle yorumları şöyle açabilirsin. Yani seyirciye sormak istediğimizde açabilirsin. Ya da sohbet etmek istediğimizde, yani sohbet sırası geldiğinde açabilirsin.
evet. Yani isimlere, yazanlara o kadar güvenmek istiyorum ki bu arada. Yani mesela biri Cihan yazdı, Cihan demek istiyorum yani.
Ben sonsuza kadar güvenmeliyiz. Geldi bir cevap. Oo, ikinci bir cevap daha geldi ki.
Şöyle söyleyeyim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ya beni 3 yapmak istiyorlar ya da sana bir puan kazandırmak istiyorlar.
Ya bunu Cihan atmış olabilir. Orada bir ters köşe var ya. Cihan atmış olabilir yani. Ben Cihan diyeceğim galiba.
Emin misin?
Evet. Cihan diyorum. Cihan Ercan.
Efektin geliyor. Umarım kulakların iyi duyuyordur. Ay ben seni niye öpüyorum? Doğru bildin.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Yani seyirciye güveniyordum. En baştan beri güveniyordum seyirciye. Gerçekten iyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Ya bu tweet'e şöyle çok güldüm aslında. Hani Cihan tabii ki o tanıdığımız her zamanki espri anlayışıyla. Bu arada bugün değil ama başka zamanlar için de çok enteresan tweetleri var. Ay şimdi bunu söyleyince de Cihan'ın bütün tweetlerine gireceksin tabii. Hay Allah.
Evet.
Şöyle gerçekten evde ekmek yapımı modası biliyorsun <laughs> artık herkesin denemeyen kalmadı herhalde.
Yani artık
Hani buna böyle süreçten önce ekmek yapanlar böyle trene bakar gibi bakıyordur. <laughs> Çünkü yani ne oluyor dediler artık. Ekmeğin bulunamayacak bir şey olduğunu Düşündükleri için yapmıyorlardır. Umarım kendilerini evde, hani hepimiz bir şeyle oyalamaya çalışıyoruz. Ben işte biliyorsun kutulara dalıyorum. Sen sporunu <laughs> artık 24 saat spor yapıyorsun. Buna gerçekten çok güldüm. Acaba Cihan yaptı mı siyezunuyla bilmiyorum ama <laughs> tweet'i çok beğendim yani. Ben ekmek yapmayanlardanım evde.
Evet. Sen de peki mutfakta kendini geliştirdin mi bu süreçte?
Kendime göre çok büyük bir aşama kat ettiğimi söyleyebilirim. Yani hiçbir şey yapamayan biri olarak 3-5 şey yapmayı öğrendim, evet.
Süpersin ya. İnsan bu dönemde yalnız kaldığı için aslında bir şeyleri öğrenmek zorunda kalıyor, değil mi? Biraz yani kendine baş başasın, kendini keşfettiğin bir dönem diye düşünüyorum ben.